Türkiye yüzyılının bir hedef olmaktan çıkıp gerçeğe dönüşmesi, bizlerin el ele, gönül gönüle vermesine bağlıdır. Aynen burada olduğu gibi. Bayburt'un her zaman olduğu şekilde yine örnek bir tavır sergileyeceğine inanıyorum. Evet, o güzel Bayburt türküsünde ne diyor? Bu dağda maral gezer, zülfünü tarar gezer. Dağ bizim, maral bizim, eller burada ne gezer? Evet, eller bizim derdi anlamaz. Sırf oy vermediler diye insanları kapı dışarı eden bu muhalefetin ülkeye de millete de faydası olmaz. Seçim kazanmak uğruna terör örgütleriyle bile işbirliği yapanlardan bu millete hiçbir fayda gelmez. Bunların siyaset sahnesinde niçin bulunduklarını sizler de görüyorsunuz değil mi? Sabah akşam kavgalarını izlemekten millete artık gına geldi, gına. Düne kadar birbirlerine serenat yapıyorlardı. Bugün hakaret ediyorlar. Düne kadar övdükleri kim varsa bugün hepsini yerin dibine sokuyorlar. Düne kadar ülkenin başına getirmeye çalıştıkları adaylarını mandacı, tek adam, diktatör diyerek bugün göndermeye çalışıyorlar. Her gün kavga, her gün didişme, her gün birbirlerine ayar verme. Koltuklarını korumak dışında hiçbir gündemleri yok. Türkiye'de ne olmuş? Ne bitmiş umurlarında bile değil. Dünyayı zaten takip etmiyorlar. Milletin sıkıntılarına çözüm olacak önerilerini henüz duyan oldu mu? Yönettikleri belediyelerde eserin, hizmetin, yatırımın kırıntısına dahi rastlanılmıyor. Seçimlerden bu yana kendi seçmenleri dahil seksen beş milyonun tamamı ülkeyi bunların insafına bırakmadığı için her gün Allah'a hamd ediyor. Milletimiz bunların kayıkçı kavgalarını gördükçe on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs'ta nasıl büyük bir tehlike atlattığını çok daha iyi biliyor. Rabbim bunların hırsından ülkemizi muhafaza eylesin. Rabbim bunlara fırsat vermesin. Kardeşlerim, bizim zaten bunlardan tek bir beklentimiz var.
Gölge etmesinler, başka ihsan istemeyiz. Türkiye'ye çelme takmaktan vazgeçmeleri bile ülkemiz adına büyük bir kazançtır. Biz zaten muhalefete rağmen ülkemizi büyütmeye devam ediyoruz. Biz zaten hiçbir ayrım yapmadan illerimize hizmet etmeyi sürdürüyoruz. Biz zaten Türkiye yüzyılının inşasını her gün tuğla üstüne tuğla koyarak gerçekleştiriyoruz. Bunun en güzel örneği neresi? Neresi? Bu kadar. Bayburt'a hükümetlerimiz dönemlerinde toplam ne kadar yatırım yaptık biliyor musun? on beş milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Eğitimde altı yüz iki adet yeni derslik inşa ettik. Üniversitelerimizi faaliyete aldık. dört bin dokuz yüz kırk üç kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. Farklı branşlarda toplam dokuz adet spor tesisi yaptık. Sosyal yardımlarda şehrimize toplam beş yüz kırk beş milyon lira tutarında kaynak aktarıp destek olduk. Sağlıkta toplamda iki yüz yetmiş yataklı dört hastane dahil on beş adet sağlık tesisi kazandırdık. altı sağlık tesisinin proje çalışmaları devam ediyor. TOKİ vasıtasıyla dokuz yüz sekiz konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. bin yirmi üç konutun yapımına devam ediyoruz. İlk evim projemiz kapsamında Bayburt'ta toplam iki yüz elli iki konut inşa edeceğiz. İlk evim arsa projemiz kapsamında iki yüz elli yedi konutluk altyapısı hazır, müstakil ve müşterek arsalarımızı sizlerin hizmetine sunacağız. İktidara geldiğimizde il sınırları içerisinde arıtma tesisi bulunmazken bugün bir adet atık su arıtma tesisiyle belediye nüfusunun yaklaşık yüzde seksen birine hizmet vermekteyiz. Bayburt Millet Bahçemizin proje çalışmaları sürüyor. iki bin iki yılına kadar Bayburt'ta sadece, buraya çok dikkat edin, iki kilometre bölünmüş yol yapılmıştı. Biz bunu nereye çıkardık biliyor musunuz? yüz dört kilometreye çıkardık. Nereden nereye?